Herkese iyi günler arkadaşlar. Bandırma Oto Ekspertiz'den. Bugün bir aracımız var. Örnek bir aracımız. Gerçi aracımızın değişmeyen parçalarını saysak daha çabuk biter ama video yine de ben göstermeye çalışacağım. Aracımızın istepne havuzu. İstepne havuzumuzu değiştirmişler. Aracımızın altını görüyorsunuz. Aracımızın karalama kağıdını size gösterecek olursam eğer, daha raporu temize çekemedim, kusura bakmayın. Yani sol ön çamurluk, ön kaput, sağ ön çamurluk, sağ ön kapı, sağ arka kapı, sağ arka çamurluk, istepne havuzu, arka panel değişmiş. Tavanımız yoğun işlem, boya macun 1200 mikron geliyor. Zaten çamurluklarımız, sol arka çamurluğumuzu frangart kısmından ağır bir işlem var. 2000 mikron geliyor. Sol arka kapımız da aynı şekilde değişik. Aracımızın halini görüyorsunuz. Zaten direktman karalama kağıdına da araç ağır işlemli diye not düştüm. Yani çok nasıl diyeyim, kaportası kötü olan bir araç. Herkese iyi günler arkadaşlar. Mutlak ve mutlak almak istediğiniz araçların airbag kontrollerini yaptırın. Unutmayın, hava yastığı hayat kurtarır.